Kafanızın içine bir köpek balığı atın. Japonlar her zaman taze balığın tadına düşkün olmuşlardır. Ancak Japon sahillerindeki balık miktarı bu talebi karşılamaya yetmemektedir. Bunun üzerine balıkçılar daha büyük tekneler inşa edip daha uzak denizlere açılmaya başladılar. Ne var ki mesafe arttıkça avladıkları balıkların tazeliği kayboluyordu. Beklemiş balıklar Japonlar için lezzetsizdi. Balıkçıların ürünleri satılamaz hale geldi. Bu sorunu çözmek için teknelere soğuk hava depoları kuruldu. Artık daha uzaklara gidip avladıkları balıkları dondurarak saklayabiliyorlardı. Ancak Japon halkı taze balık ile donmuş balık arasındaki farkı kolayca anlıyor ve donmuş balık için daha fazla para ödemek istemiyordu. Balıkçılar bu kez teknelerine balık havuzları yaptırdılar. Balıklar bu havuzlarda canlı kalıyordu. Ancak dar bir alanda sıkıştıkları için hareketsiz ve uyuşmuş hale geliyorlardı. Bu durum balıkların tazelik ve lezzet açısından yine tatmin edici olmamasına neden oluyordu. Peki balıkçılar Japonya'ya nasıl gerçekten taze ve lezzetli balık getirebilirlerdi? Çözüm basit ama dahiyane bir fikirdi. Teknelerindeki havuzlara küçük bir köpek balığı koydular. Köpek balığı balıkların bir kısmını avlasa da geriye kalanlar sürekli hareket halinde oldukları için taze ve diri kalmayı başardılar. Bu hikaye bize şunu gösteriyor. Zorluklar ve sorunlardan kaçmak yerine onlarla yüzleşmek ve mücadele etmek gerekir. Hayatta karşınıza çıkan problemler size engel değil, tam aksine sizi daha güçlü ve yaratıcı kılacak bir fırsattır. Enerjinizi ve motivasyonunuzu yüksek tutmak için bir tetikleyiciye ihtiyacınız var. Problemleriniz ne kadar büyük veya karmaşık olursa olsun onları tanıyın, analiz edin, plan yapın ve yılmadan çözmeye çalışın. Kafanızın içine bir köpek balığı atın ve bu zorlukların sizi nasıl daha güçlü kıldığını görün. Unutmayın, sorunlarınız sizi yutmasın. Siz sorunları çözerek daha ileriye gidin.